Şu an yanımızda Kalite Koordinatör Yardımcısı Profesör Doktor Sayın Fatih Konur hocamızla birlikteyiz. Sayın hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şu an festivalimizin son günündeyiz. Nasıl hissediyorsunuz? Neler söylemek istersiniz?
Bir Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi mezunu olarak böyle bir organizasyonda öncelikle emeği geçen herkese, hikayenin gizli kahramanlarına sizlere teşekkür ederek başlamak istiyorum. Akademik faaliyetlerin yanı sıra sosyal, kültürel ve sportif faaliyetleri de öğrencilerimize ve de bugün itibariyle de mezunlarımıza sunmak istedik. Biz büyük bir aileyiz. Mezunlarımızla birlikte şu anda 33 bin öğrencimiz var. 140 bin üzerinde bir davet organizasyonu var. Bu geniş aileyi bir çerçevede buluşturmak bizim için oldukça önemliydi. Kampüs Karşılama Festivali, Bahar Festivali gibi etkinliklerle biz öğrencilerimizin sosyal, kültürel ve sportif faaliyetlerdeki isteklerini de bir şekilde karşılamaya getirdik. Bu yüzden bu güzel organizasyon için tekrar teşekkür ediyorum.
Emekleriniz için biz teşekkür ediyoruz. Öğrenciler olarak çok memnun olduğumuzu bildirmek isteriz hocam. Teşekkürler.
Teşekkürler. Hoş geldiniz tekrar. İletişim Atölyesi'ne ayrıca başarılar diliyorum.
Teşekkürler hocam.